Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sayı problemlerinden soru tipleri görmeye devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, ilk sorumuz diyor ki pazar günü balığa çıkan Mesut Bey tuttuğu balıkları apartman komşularına dağıtmak istiyor. Kendisi dahil daire başına on ikişer tane balık düştüğünü hesaplıyor. Şimdi e, daire sayısına burada arkadaşlar x diyelim. X tane daire olsun. on ikişer tane balık düşüyorsa daire başına, o zaman balık sayısı şu anda nedir? on iki x'tir. Eşi Elif Hanım'ın beş komşusunun il dışında olduğunu belirtmesi üzerine daire başına üçer balık fazla düşüyor. Şimdi beş komşu il dışında olduğuna göre x eksi beş tane komşuya balık dağıtacaklar. Ancak üçer balık fazla oluyor. Dolayısıyla x eksi beş komşuya normalde on iki dağıtıyordu. üç fazlası on beş olur. Evet. İşte bu eşitlikten biz buradan x'i buluruz. Ee, burada arkadaşlar isterseniz on iki ve on beşi üç ile sadeleştirelim. üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. Buradan çözersek denklemi e, x'i arkadaşlar yirmi beş buluyoruz. Ancak bizden istediği neydi? Kaç balık tutmuştur? Burada balık sayısını on iki x demiştik mesela. O yüzden cevabımız yirmi beş ile on ikinin çarpımı olur. Bu da arkadaşlar elli, yirmi beş toplarsak üç yüz balık oluyor. İkinci soruya baktığımızda Ali Yusuf'a on beş ve Elif'e beş T L verirse üçünün de paraları eşit oluyor. Şimdi soruyu görselleştirelim. Kimler var? Ali, Yusuf ve Elif var. Şimdi X, Y, Z diyelim. üç bilinmeni olarak çözelim. Şimdi ne diyor? Ali Yusuf'a on beş lira veriyormuş. O zaman Yusuf'un parası arkadaşlar Y artı on beş olur. Elif'e ise beş T L veriyormuş. Yani Elif'in parası da Z artı beş olur. Ali'nin parası yirmi eksildiğine dikkat edin. O yüzden de X eksi yirmi olur. Verdiğinde paraları eşit oluyor dediği için bunları birbirine eşitleyebilirim. Evet, devam edelim. Yusuf Elif'e otuz dört T L verirse. Şimdi arkadaşlar Yusuf'un parası Y idi. Elif'inki de Z idi. Şimdi otuz dört T L verdiği zaman Yusuf'un Y eksi otuz dört T L'si kalır. Elif'in ise Z artı otuz dört T L'si olur. Ve verirse Elif'in parası Yusuf'un parasının dört katı oluyormuş. Yani şu sayı şunun dört katı. O yüzden dikkat edelim kimi dört ile çarptığımıza. Evet.
Şimdi ikinci yazdığımızı bir e, düzenleyelim. Buradan dördü içeri dağıtırsak dört y eksi e, altmış sekiz yüz otuz altı doğru yaptık değil mi? altmış sekiz yüz otuz altı, evet, eşittir z artı otuz dört. Buradan dört y eksi z'nin arkadaşlar eksi'yi de karşıya attığımız zaman yüz yetmiş olur. Evet. Şimdi bir de bakın şuradan e, y ve z'ye bağlı bir denklem daha oluşturabiliriz. Mesela buradan şunu yazabiliriz. E, z'leri yok etmek üzere mesela y'yi karşıya alırsak z eksi y eşittir. Buradaki beşi de karşıya atarsak on olur. Evet, bunu şimdi iki denklemi birleştirirsek altına yazalım isterseniz buraya. Z eksi y eşittir on. Ve bu ikisini topladığımız zaman arkadaşlar z'lerin gittiğine dikkat edelim. Ve ne kalıyor? üç y eşittir. Şuradan devam edelim. Şuraya devam ediyorum. üç y eşittir yüz seksen oluyor. Ve y'nin altmış olduğunu görüyoruz. Y altmış ise da arkadaşlar şu kısımda e, x'i bulacağız biz. Şuradan y yerine altmış yazarsak x eksi yirmi eşittir altmış, on beş daha e, yetmiş beş. Buradan da x'in doksan beş olduğunu buluyoruz. Evet. Devam edelim. Kenar uzunlukları doğal sayı olan bir dikdörtgenin bir kenar uzunluğu iki katının üç fazlasına çıkarılıyor. İki katının üç fazlasına çıkarıyor. Diğer kenar uzunluğu iki katının iki fazlası kadar arttırılır. Evet, buradaki kelimeye dikkat edin arkadaşlar. İki katı iki fazlasının iki katının iki fazlası kadar arttırılıyor. Şimdi bunu çözmek için şöyle bir dikdörtgen alalım. X ve Y diyelim. Şimdi bu dikdörtgen şuna dönüşüyormuş. Şöyle bir dikdörtgen çizelim. Biraz güzel olsun. Şimdi diyor ki bir kenara iki katının üç fazlasına çıkıyor. Yani x'i biz iki x artı üç yapıyormuşuz. Bak diğer kenara dikkat edelim burada. İki katının iki fazlası kadar arttırılıyor. Yani y'ye iki y artı iki ekliyorum. Dolayısıyla ne olmuş oluyor arkadaşlar? Diğer kenar üç y artı iki olmuş oluyor.
Yeni dikdörtgenin alanı yüz kırk üç birim kareymiş. yüz kırk üç birim kare. E, olduğuna göre ilk dikdörtgenin kenar, e, uzun kenar uzunluğu nedir? Uzun kenarını soruyor. Evet. Şimdi o zaman dikdörtgenin alanı biliyorsunuz. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı olduğu için yazalım bakalım. iki x artı üç çarpı üç y artı iki eşittir yüz kırk üç. Şimdi sorunun başında bu sayılar doğal sayı dediği için arkadaşlar burada yüz kırk üçü bir asal çarpanlarına ayıralım. Ee, biraz aşağı alayım. yüz kırk üçü asal çarpanlarına ayırırsak e, on bire bölünüyor. Evet, on bire böldüğümüz zaman on üç olur ve on üçe böldüğümüz zaman bir olur. Demek ki yüz kırk üç, on bir ve on üç asal sayılarının çarpımıdır. O zaman bunlardan bir tanesi on bir, bir tanesi de on üç. Şimdi mesela nasıl buna karar verelim hangisi olduğuna? Burada diyor ki üçün katının iki fazlası. Hangisi üçün katının iki fazlası? on bir. O yüzden bunu on bir diyelim. Bu da on üç olur. O zaman arkadaşlar x'i v'yi buradan bulabiliriz. iki x artı üç eşittir on üçten x'i kaç buluyoruz? beş. Ve diğer kenarda bulalım. üç y artı iki eşittir on birden. Bu da arkadaşlar üç y dokuz ve y üç bulunur. Bizden istediği uzun kenarda o zaman cevabımız beştir. Dördüncü soruya bakalım. Bir kumbarada on T L'lik ve elli T L'lik otuz tane banknot vardır. Evet, on T L'lik ve elli T L'lik banknotlar varmış. Bunu arkadaşlar iki bilinmeyenli de çözebiliriz. Ancak bir bilinmeyenli de çözebiliriz. Ee, az bilinmeyen kullanarak daha e, kısa sürede sonuca gidebileceğimizi düşünüyorum burada. O yüzden ve kime e, soruyor bize? on T L. Buna x diyelim. elli T L'ye de o zaman otuz eksi x tane banknot kalacağına dikkat edelim. Çünkü toplam otuz tane. Ve toplam paranın da bize sekiz yüz yirmi T L olduğunu söylemiş. O zaman on T L'den x tane varsa on çarpı x artı diğerinden de elli çarpı otuz eksi x kadar para olur. Bu toplam sekiz yüz yirmiymiş. Burada arkadaşlar her terimden birer tane sıfırı atıp yolumuza devam edelim. Dolayısıyla x artı beşi içeriye dağıtıyorum. yüz elli eksi beş x eşittir sekiz yüz yirmi olur. Pardon, seksen iki demiştik. Buradan e, eksi dört x'i karşıya attım. dört x. seksen iki de sola alırsak arkadaşlar elli, on sekiz daha altmış sekiz. Ve buradan x'i e, otuz dört, on yedi buluyoruz.
Evet, yine her zamanki gibi arkadaşlar çözümleri görmeden önce kendinizi bir deneyin. Beşinci soruya bakalım. Bir sınıftaki sıralara öğrenciler ikişerli oturursa dört öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli oturursa da üç sıra boş kalıyor. Burada arkadaşlar sıra sayısına x diyelim. Sıra sayısı x olsun. Şimdi e, ikişerli oturunca dört öğrenci ayakta kalıyormuş. O zaman arkadaşlar e, iki x tane oturan öğrenci vardır. dört öğrenci de ayakta kaldığı için artı dört dersek artık bu ifade bizim öğrenci sayımız olur. Üçerli oturursa da üç sıra boş kalıyor. Yani x eksi üç tane sıraya üçerli oturuyor öğrenciler. O zaman burası da öğrenci sayısı olur. Dolayısıyla bu ikisi birbirine eşittir. Bunu çözersek x'i bulacağız. X e, buradan e, üç x eksi dokuz ve x'imiz on üç olarak bulunuyor. Şimdi dikkat edelim. Bakın şıklarda on üç var. Ancak bizden istediği neydi? Sınıf mevcudu. Yani sınıf mevcudu şuradan bulunabilir mesela x yerine on üç yazarsak. Bu da arkadaşlar iki çarpı on üç artı dörtten ne olur? yirmi altı. dört daha otuz olur. Dikkat hatası yapmayalım. Dikkat. Bir çocuk elindeki parasının tamamıyla on altı kalem ve dokuz silgi. Şimdi on altı tane kalem ve dediği için artı dokuz silgi. Ya da sadece yirmi dört kalem alabiliyor. Yani yirmi dört K diyelim. Evet, bu ikisi birbirine eşit olmalı. Buradan arkadaşlar on altı K'yı karşıya atarsak dokuz S eşittir sekiz K olur. Soru bize ne istiyor? Çocuk elindeki paranın tamamıyla kaç silgi alır? Evet, kaç silgi alır? Şimdi buradan şöyle yapalım. dokuz S'nin sekiz K eşit olduğunu bulduk. Yani şimdi bu çocuk mesela yirmi dört tane kalem alabiliyordu. O yüzden burayı yirmi dört yapmak için üç ile çarpıyorum. Ve bakın ne oluyor? yirmi yedi S eşittir yirmi dört K oluyor. Yani yirmi dört kalem alabilen bu çocuk aynı parayla yirmi yedi tane silgi alabilir deriz. Evet. Bir bilet kuyruğu sorusuyla devam ediyoruz. Ceyhun baştan on ikinci. Şimdi şurası arkadaşlar sıranın başı olsun. Birinci kişi yani. Nokta nokta şurası Ceyhun.
Bu Ceyhun. Ve e, Seda sondan on sekizinci. Şurası da sonuncu kişi olsun arkadaşlar. Şimdi burada Seda ve Ceyhun hangisi ileride bunu söylememiş. Ancak en çok kişi olmasını istediğimiz için ne yaparız? Seda'yı şurada alırsak e, az kişi olur. E, o yüzden Seda'yı Ceyhun'dan da geride almamız lazım. Evet, şu da Seda olsun. Ceyhun ile Seda arasında da üç kişi varmış. O zaman araya da üç kişi koyalım. Ee, en çok dediği için zaten bu şekilde seçtik. En az deseydi şöyle alacaktık. Mesela Ceyhun burada, birinci kişi burada. Seda'yı buraya ve son kişi burada olmak üzere üç kişi bu sefer bu şekilde araya alacaktık. Ee, bu en, en az olurdu. Evet, biz en çoku hesaplayalım. Şimdi Ceyhun zaten on ikinciydi. Şurada on iki kişi vardır. Baştan on ikinciydi. E, Seda da sondan on sekizinciydi. Yani Seda ve sonrasında on sekiz kişi vardır. E, arada da üç kişi olduğunu zaten gördük. Ve bunların toplamı e, otuz üç sıradaki en çok kişi sayısı olur. dört yüz yirmi metrelik bir parkurda hızlarını değiştirmeden yarışan üç koşucudan Servet yarışı bitirdiğinde Kemal'in bitirmesine altmış. Şimdi bunu çizelim. Şöyle bir parkurumuz var. Bunun uzunluğu dört yüz yirmi metre. Şimdi diyor ki Servet yarışı bitirdiğinde, yani Servet şuraya geldiğinde Kemal'in bitirmesine altmış metre var. Kemal şurada olsun. O zaman altmış metre varmış bitirmesine. Tunç'un bitirmesine de seksen dört metre var. Yani şuraya da Tunç diyelim. seksen dört dediği için arada yirmi dört yazarız. Evet. Buna göre Kemal yarışı bitirdiğinde Tunç'un yarışı bitirmesine kaç metre kalır? Şimdi arkadaşlar burada e, hızlarının eşit olmadığını e, biliyoruz zaten. Eşit olsaydı e, aynı anda bitirirlerdi zaten. E, sakın gidip de yirmi dördü işaretlemeyelim. Neden? Çünkü şöyle, şimdi Kemal buraya kadar kaç metre koşmuş? Arkadaşlar şuranın üç yüz altmış olduğunu görelim. O zaman üç yüz altmış metrede yirmi dört metrelik bir fark atmış Tunç'a. Yani şöyle diyebiliriz. üç yüz altmış metrede yirmi dört metre fark atmışsa yarışın kalan altmış metresinde de ne kadar fark atar? Yani bir oran orantıyla bunu çözebiliriz. altmış metresinde ne kadar fark atar?
Hemen burada içler dışlar yapabilirsiniz ya da pratik olarak e, altıda bir olduğu için x de yirmi dördün altıda bir olacak. Yani buradan e, yirmi dördün altıda biri ne yapıyor arkadaşlar? dört yapıyor. O zaman kalan altmış metrede de dört metre daha fark atacağı için cevabımız o zaman ne olur? yirmi dört zaten vardı. Bir de dört daha oldu. yirmi sekiz metre olur. Evet, son iki soruda arkadaşlar sayısal mantık sorularına yer verdi. Lütfen dikkatle dinleyin. Şimdi bu sorularda bilgileri arkadaşlar tek tek ele almalı ve hepsini kullanmalıyız. Diyor ki dokuzuncu soruda birden on ikiye kadar numaralanmış toplar iki farklı kutuya eşit sayıda atılır. Yani altı birini altı birini atacağız. Şimdi bu soruları genelde iyi görselleştirelim. Sayıları bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi iki tane kutu yapalım. Ve ilk bilgimiz ne oldu? Eşit sayıda dediği için altı tane burada olacak. altı tane de diğer kutuda olacak. Evet. Kutudaki numaraların toplamı birbirine eşittir. Şimdi ilk bilgiyi şöyle bir kullanalım. birden on ikiye kadar olan sayıların toplamı arkadaşlar on iki çarpı on üç bölü iki. Ee, bunun da sadeleştirdiğimiz zaman altı kere on üçten yetmiş sekiz olduğunu görüyorum. Ve yetmiş sekizi de ikiye bölersem e, otuz dokuz. Yani burası da otuz dokuz yapması lazım toplamının. Yine buranın da otuz dokuz yapması lazım. İlk bilgiden bunu gördüm. Evet, diyor ki ikinci bilgide kutulardaki asal sayı numaraları toplamı birbirine eşittir. Evet, şimdi hatta son bilgiye baktığımız zaman hem bunu yerleştiriyor zaten. on bir ve on iki farklı kutularda. Yani on biri şuraya koyalım. O zaman on iki de burada oluyormuş. Şimdi ikinciye dikkat edelim. Kutulardaki asal sayı numaraları da birbirine eşitmiş. Şimdi buradaki asal sayılar neler? Ee, yazalım aşağıya. iki, üç, beş, yedi e, ve on bir. Evet. Şimdi asal sayı toplamları da eşitmiş. Şimdi bu asal sayıların toplamı ne yapıyor? Önce onu bir toplayalım. Ee, on bir, şurası yirmi bir ve yirmi sekiz yaptı. O zaman yirmi sekizi ikiye bölüp on dört olacağını görüyorum. Yani bu asal sayılardan on dördü bir tanesine on dört, kalan on dördü öbür tarafa olacak. Şimdi on bir zaten asal sayıydı. O zaman on dört olması için benim bunun yanına bir tane üçü kesinlikle koymam lazım.
Ne olmuş oldu arkadaşlar? Şimdi üçü koyduk. O zaman iki, beş ve yedi diğer kutuda olması lazım. Şuraya ikiyi koyalım. beşi ve yediyi de koyalım. Evet. Koyduklarımızı istersen çizelim. on bir ile on iki gitmişti. üç gitti. iki, beş ve yedi gitti. Evet. Şimdi arkadaşlar hangi bilgiyi kullanmadık? Bakın e, toplamları otuz dokuz yapar bilgisini kullanmadık ve altı tane. Şimdi e, şurayı bir toplayalım. on iki, on dört, yirmi bir ve yirmi altı. Şimdi buranın otuz dokuz olması için on üç daha gelmesi lazım değil mi? Bak şurası şu anda yirmi altı yapıyor. O zaman on üç daha olması lazım. Peki kalan e, sayılardan on üçü nasıl elde edebilirim? E, görüyorum ki sadece ve iki tane olmak üzere tabii ki altı. Toplam altı tane sayı olması lazım. O zaman dokuzu ve dördü alıp iki numaralı yani ikinci kutuya koyalım. Şuraya dokuzu, şuraya da dördü koydum. Dolayısıyla diğer sayılarda e, ilk kutuya gitmesi lazım. bir, altı, şöyle çizelim. sekiz ve on. Evet. Tüm bilgileri kullanarak sayıların bu şekilde olacağını gördük. Şimdi e, dört numaralı topun bulunduğu kutuda aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar dört numaralı top burada. Hangisi olamaz diyor. iki var. beş de var. Evet, sekiz diğer kutuda olduğu için sekiz olamaz. dokuz ve on ikinin de yine olduğunu görüyoruz. Evet. Son soruya bakalım. Bir gezi grubundaki turistlerle ilgili şunlar bilinmektedir diyor. Turistlerin üçte biri gözlüklüdür. Gözlüklü erkek, gözlüklü kadın sayısının dört katıdır. Gözlüksüz erkek sayısı gözlüklü kadın sayısının üç katıdır. Şimdi buna uygun arkadaşlar şu şekilde bir grafik çizebiliriz. Yani hem gözlüklü gözlüksüz hem de kadın erkek olacak şekilde. Şöyle bir grafik çizelim. Tablo daha doğrusu. Şurası gözlüklüler, burası da gözlüksüz. G üssü diyelim. Erkekler ve kadınlar. Şimdi şu ikinciyi hemen bir yerleştirelim. Gözlüklü erkek sayısı gözlüksüz kadın sayısının dört katıdır. Gözlüksüz kadın şurası oluyor. X dersem gözlüklü erkek de dört x.
Alttakinde ne diyor? Gözlüksüz erkek sayısı, e, yani şurası gözlüksüz erkek sayısı gözlüklü kadın sayısının üç katı. Yani ona da y'ye üç y diyelim. Evet. Şimdi ilk bilgide bize diyordu ki turistlerin üçte biri gözlüklüdür. Yani şurası K ise arkadaşlar, burası K ise tamamı üç K olacak. Yani şuraya iki K kalıyor diyebiliriz. O zaman biz şöyle yapalım. dört x artı y ve üç y artı x, yani gözlüklüler, gözlüksüzler. Gözlükleri gözlüklüleri iki ile çarparsam gözlüksüzler elde edilir diyebiliriz. Evet, buradan şimdi ikiyi dağıtırsak sekiz x artı iki y eşittir üç y artı x. Buradan da y'nin yedi x olduğunu görürüz. Şimdi tabloda y yerine yedi x yazarsak arkadaşlar. Bakın şurası yedi x oldu. üç y'de ne yapıyor? yirmi bir x yapıyor. Şimdi hepsi x'e bağlı olmuş oldu. Bizden istediği neydi? Buna göre geziye katılan gözlüklü bayan turist sayısı. Gözlüklü bayan. Ee, gözlüklü yani kadın, gözlüklü kadın. Yani şurası olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, yedi x olmalı. Hangisi olabilir? Şimdi hangisi burada yedinin katı olduğunu bakıyoruz. Evet, kırk ikinin yedinin katı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla kırk iki olabilir. Evet arkadaşlar, sayı problemleriyle alakalı güzel değişik soru tipleri gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.